Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız falan. Brawl Stars D P C falan kasacağız.
Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra artık Brawl Stars videoları çekmeye karar verdik.
X P işte. Evet arkadaşlar. Allah videosu şeyini yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar burada daha fazla böyle Brawl Stars videosu gelmesi için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün beni beş bin kupa yapabiliriz ya da dört bin ya da üç bin beş yüz kupa olabiliriz. Arkadaşlar.
Oha arkadaşlar, Charlie.
Arkadaşlar. Lütfen bu videoya lütfen iki bin like gelsin arkadaşlar. iki bin like gelsin.
Kanka ben şurada şey...
Serisinin gelmesini istiyor, istiyorsanız bu videoya iki bin like gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar yerlerde kar var.
Evet.
Git. Bu ne oğlum? Sen gitsin. Oha Carly çok zor. Ya bu Charlie. Oha Charlie ölmüş müydü ya? Ultim var. Ultimle atlayacağım arkadaşlar. Ayıyı takip et. Ayı.
Yendik.
Oha havada kaldım lan.
<laughs> Havada yatıyorsun. Kanka tekrar oyna. Tekrar oyna. Heh.
Arkadaşlar bu arada fazla ses çıkarmamaya özen göstereceğiz. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. Spike var.
Spike, Lily, Lawrie, bir, bir Frank, bir Pam. Bu ne oğlum? Bu ne?
Ama yendik ya. Şurada Spike var. Aa geliyor. Arkadaşlar Lily ve Ravli falan biraz kötü söyleyebilirim.
Kanka ben şu güç puanlarını kasacağım.
Aa.
Showtime. Pam mama.
Kanka arkadaşlar. Cengiz Emir yani benim kuzenim. Şeye Pem'e mama diyor.
Çünkü arkadaşlar Jesse'nin annesi, Jesse'nin annesi olduğu için eskiden adı Mama Jess, Mama C'ydi. C de işte Jesse'nin C'si. Tik de oldu. Tik, tik, tik kolay abi. Tik ölür. Ama öldü.
Tik kafasını attı ama.
Yo. Yo.
Ultisi.
Ultim var, ultim var ama.
Tekrar oyna. Arkadaşlar bugün mega kutu açabiliriz.
Ne, evet arkadaşlar benim de açma ihtimalim. Arkadaşlar bu arada bu videoya attığınız her bir like açtığımız karakterler için bir kredi.
Evet arkadaşlar.
Abi bu ne? İkide bir aynı yerde doğuyoruz.
Bir de arkadaşlar attığınız her abone bize bir güç veriyor arkadaşlar.
Evet, güç puanı. Güç işte şu üstümüzdeki enerji kareleri.
Evet.
Ondan geliyor.
Eğer kanalım beş yüz abone olursa çok güçlü oluruz arkadaşlar.
Ve daha çok böyle özel etkinlik videoları gelir.
Evet.
Orada a, oha lan, Griff Angelo mu vardı? Adam ayısını çağırdı. Tik! Tik sinirlendi. Ha, çok güldüm.
Gale var. Gale var burada.
Eee, kanka!
Arkadaşlar sizlerle de sizlerle de şey
İkisi de şey süper ender. İkisi ender tamam tam hesabımız. Yanlış yere atladık. Bak oğlum beni sinirlendirme.
arkadaşlar sizlerle de Brawl Stars oynamamı istiyorsanız lütfen abone ve like atın.
Arkadaşlar, arkadaşlar e, bizimle oynamak istiyorsanız e, izledi, izlediğin yani bu çektiğimiz videolara yorumlarına I D'nizi yazın.
Evet.
Öyle istek atıp şey yaparız. Bu arada bir Mamiki, ay Mamiki'nin adı böyle garip bir şekilde Mamik yazıyor. Benimki de Türk Burak adam arkadaşlar. Oha lan kanka bu ne? Lan sekiz sekizi ben bir
sekiz bit. Canım çok az.
Kanka onu öldürürsün kanka bence. Oha! Pandasını çağırdı. Ayın kaldı hala.
<laughs> Neyse.
<laughs> Aa şu an ayın savaşıyor gördün mü?
<laughs> Ayım savaşıyor şu an.
<laughs> Arkadaşlar ayısı kahraman olacak.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada Clancy'nin gelmesine iki gün kaldı.
Evet.
Arti Bel
Arkadaşlar, arkadaşlar e, Clancy gelince almamı istiyorsanız elmasla lütfen bu videoya çok fazla like gelsin.
Barley.
Kanka bağırma kanka. Alt üstü ilk defa Barley'i görüyorum sanki.
Evet. Ne olmuş yine?
Ya kanka ya. <laughs> Ay ay.
Karl! Aa! Ay ay Karl var burada. Ay küçük ya.
Aa iki, iki, iki taraftan da ateşlediler arkadaşlar.
Bel var.
Gördüyseniz.
Arkadaşlar ne tövbe.
<laughs>
Ne olur ben gelmedim.
Kanka ultimi kullanayım mı?
Kullanma.
Poco. Ya oha, duvarı kırdı adam. Ben mi? Ben miymiş lan işi?
Belle. Belle.
Ultim hala dolu, ultim dolu. Arkadaşlar tekrar oyna.
<laughs> Aynı anda tekrar oynaya başladık. <laughs>
Arkadaşlar bu arada Berry güzel karakter.
Berry mi?
Surge! Surge de gelir.
Kanka Berry bütün karakterlerin kopyası. Draco'nun gözü.
Barley.
İşte Barley, evet. Carl.
Poco. Ay Carl. Ya doğru, evet Carl. Şu Gale'la. Oha. İkimiz birlik olup bir takımı şurada güç puanı gördüm. Kanka biz buna, arkadaşlar biz bunlara güç puanı diyoruz. Kanka maşallah. Kanka Dynamite.
Dynamite.
Son tutorial.
Song tutorial. Mom, mom, de la de la mom.
Ultim dolu.
<laughs>
Arkadaşlar ee, Mamik böyle mal mal hareketler yapıyor. Şaşırmayın. Kanka Aydın çağırsana.
Ultim yok ki.
Aa gördüm zaten.
Aha bo. Kanka nereye uçtun?
Tamam.
Aa, ay ay ay. Tekrar oyna. Ay ay ay. Ay ay. <laughs> O. <laughs>
Oha, aa açtım ayak var, Frank var, Carl. Oğlum ya bu ne? Her şeyde Carl var. Değil mi kanka?
Carl. Carl is my new.
Carl? Şu an Carl Brawl Stars'ı ele geçirmiş olabilir.
<laughs>
Carl imposter.
Among Us bizde. Arkadaşlar biz Among Us Carl'da impostor. Ben imposterım. Ah!
Kanka ölme. Yes!
<laughs> Kanka saçma sapan hareketler yapma.
Ne var, tekmeliyorum yani adamı.
Bağırma.
Ha. Best of Fury.
<laughs> So times.
Frank.
Lan ne oldu az önce?
Ayısını tutukladı. Ultim dolu arkadaşlar.
Tekrar oyna.
<laughs>
Arkadaşlar bu ne? Kimse kimse hesaplaşma oynamıyor. <laughs> Arkadaşlar yüz dakika böyle bekliyor video satmak.
Ah. Brr.
Aga be.
Brr.
Bruh.
Arkadaşlar kanalıma daha çok edit gelmesini istiyorsanız like atın.
Cowboy Billy.
<laughs> Kanka sekiz bitten bir sürü var. bir milyon tane.
Çok
Kit Kat. Haribo.
Ya neyse arkadaşlar bu sefer Carlo.
O sırada kal kal çıkınca.
Arkadaşlar maç tam biterken ultimiz dolu ama maça başlarken ultimiz dolu değil. Çok saçma bir özellik. Ben keşke kullansaydım. <laughs> Kim ultisini kullandı lan? Aa, bir kanka bir şey ben alırım.
Brr.
Oha, Seyit Efe bir sürü öldürüyor.
<laughs>
<laughs> Seyit Efe öldü.
Zeytefe.
Oha. Bir tane burada bedava free şey buldum.
Arkadaşlar Seyit Efe'nin kanalı varsa lütfen yorumlara yazsın. Ben Seyit Efe falan diye yazsın.
Seyit Efe geldim. Yeah!
Ya kanka bağırma.
Ultimi dolduracak. Ne var yani bağırmazsa? Sen beni öldürüyorsun.
Kanka. Bye. Ha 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 ha. Çıkış yap kanka bence. Neyse tekrar oyunu yapalım.
Son tur.
Tamam.
Bakalım kaç kupa kastı.
Bir, bir milyon. <laughs> Kanka yapma mal gibi.
Hayır ya, sensin ya.
Otis.
O tank ve Abi Barley'in interneti yok, şaka mı?
<laughs>
Kanka sen şuna saldır.
Barley. Ya.
No, Lili'nin bile daha Lili'nin bile daha şey daha. Kanka.
Hı.
Bu arada haftaya bahçeye gidelim. Beraber.
Kanka. Hadi. Kanka diğer hafta havuza gidebilirmişiz. <laughs>
Ya kanka nereden biliyorsun?
Annem dedi.
Diğer hafta yengeme şey teyzemler yok ki. O, biliyor musun halanlar, o zeki halanlar gidiyor.
Yo.
Haftaya. Ama şey günü.
Ne zaman?
Cumartesi. Oha, iki ayı birbiriyle savaştı. Hadi lan! İki bir.
Canım çok az kanka, vur vur vur. Aa Frank. Ne daha kalan hesaplaşma sanıyordum ben ha. Harbi lan. Hesaplaşma sanıyordum. üç daha takım üç sayısı var.
Peki takımı Prime.
Somos go.
Oh! Canım çok az. Bir bit. Git burada iki bit birbiriyle savaşıyor. Kanka onu da söyledim.
İki bit birbirleriyle savaşıyor. <laughs> Oo!
Iskaladı. Git lütfen git.
Çıkış yap.
Kanka.
Oo, yüz kupa verdi.
Yüz bin kupa. Ya bu ne kanka? iki yüz lira ne lan?
<laughs>
O kadar maç oynadım ve kazandım, bildiğim şey iki yüz lira.
Hayırlı olsun arkadaşlar. üç bin beş yüz kupa olduk.
Tekrar kazandım.
Şunları aç açacağım.
Ben bin beş yüz elli bir kupayım. Arkadaşlar benim diğer hesabımda da beş bin kupa mıydı neydi?
Arkadaşlar burnumla açacağım.
Öptük öptük öptük.
Burnum yararlı değilmiş.
<laughs> Ayağını aç.
<laughs> Ayağım
Bu arada video hala şey mi?
gidiyor.
Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesi için kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.